Gel, gel Çeto. Arkadaşlar bugün merhabalar öncelikle. Çeto'ya ağızlık aldık. Sorun yaratıyordu. Şimdi onu takmayı deneyeceğiz. Ee, gel bakayım Çeto. Gel şöyle. Gel, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Heyecanlanıyor gidecek diye. Şimdi Çeto'nun vere... Gel oğlum. Ağızlığı taktık. Bakayım ne tepki verecek. Gideceğiz, gideceğiz. Fazla tepki vermedi, fena değil. Gideceğini bildiği için bak. Gel. Gel. Gel oğlum. Alışır umarım. Bunu yapmak zorundayız. Aksi takdirde başımıza bela oluyor. Köpeklere saldırıyor. Bugün bir deneyelim bakayım nasıl olacak. Aslanım Çeto. Bugün Çeto'yla Zalım'ı beraber çıkardık. Mürü arkadaşımızla.
Zalım biraz heyecanlı ama.
Zalım heyecanlı. Uzun zamandır
Yavaş.
ilk defa çıkıyor Zalım. Bırakalım mı Murat?
Bence hiç risk almayak derim. Koşamam ben bunun peşinde.
Çeto ağızlığa alışacak. Mecbur. Çok soğuk bir hava var. Ona rağmen köpek sevgisi.
Bir de unutma, bu gittiğinde şimdi daha yabancı geçen mesela birisi kapıya kurt köpeğe getirdi. Geçiyordu.
Evet.
Direkt çökmeye gitti bu. Kapı kapalı olmasaydı çökerdi.
Hmm.
Şimdi bu bunu burada bıraksam bir bocu görse direkt gider çöker.
Murat arkadaşımız Zalım hakkında bilgi veriyor. Zalım yeni geldi Türkiye'den. Çeto gibi şehire alışmış değil, adapte olmuş değil. O yüzden dikkatli olmamı söylüyor. Köpek görürse direkt saldırır diyor.
Şimdi bir sana bir soru sorayım. Neden ot yer?
Köpekler neden ot yer sorusu geldi.
Heh.
Çalışmadığımız yerden geldi.
Bak.
Ama
Ot yer.
o baş ağrısıyla ilgili değil.
Yok. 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 Yok.
Tamam o zaman öyle değil.
Öyle biliyorduk da öyle değilmiş. Sindirim sistemi için yermiş.
Sindirim sistemi, bir de belki de ben sindirim hakkında bilgim yok da sistemi. Ee, şey bir mineral eksikliğinden yiyorlar sanırım.
Sindirim sistemi için yediğini öğrendim ben.
Sen
Sürekli katı kemik şey türü e, yemekler yediğinden bazen böyle ot gibi şeylere ihtiyaç duyuyormuş.
hmm. Onu da bilgi olarak vermiş olalım.
Devam devam edeceğiz.